I will find you and I will kill you.
Sen kimsin ve kimi tehdit ediyorsun?
Adını dağlara yazdım yarim, bunu camlara.
Bakın, kız arkadaşım arabada. Beni burada döveceksiniz de ne olacak? Yazık günah lan lan, bana acımayın. Ben adam değilim.
Ayakkabılarını çıkarıp da boyunu kısarak girdiğin o alçak tavanlı fukara evlerinden biliriz seni.
Adamın biri donmuş. Karısı da kilot.
Dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum. Senin destanını yazacağım.
Avrat hepsinin anasını bacısını sik.
Hadi yap. Hadi yap.
Hepsi benim kardeşim, hepsi benim canım.
I be everywhere, everybody know me. Super, super fresh with a dope style.
Sayın Ekmeloğlu kimdir?
Emsalettin
İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adayım. 11 yıl ulaş bu anlamlı
Yumruğu ağzına vurduğum gibi kırar.
Onu mu bunu mu şunu mu hangisini seveyim?
C'est ce qui ne va pas. Où t'es papa, où t'es? Où t'es papa, où t'es?
Yaşa Tayyip Erdoğan! Ebi ecdadın nur gönlünde yatsın. Allah razı olsun.
Seninle de benim gibi aramda bir fark var.
Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika.
Hakkınızı helal edin.
Helal etmeyeyim. Edenin arvadını sikim etmeyeyim.
İnanın bunları derdim başka. Anlıyorsa gelip sizden o isteyecek. Kardeşlerim, kardeşlerim.
39
Adam gibi adam Recep Tayyip Erdoğan.
Şimdi bütün arkadaşlar
Dinleyin ulan develer. İstanbul'da en büyük benim.
Anlamadım.
Belediye başkanı.
Anlamadım.
Yeteri kadar anlatamadık.
Hele hele yürü, fistana sürü, nanay nanay nay nanay.
Bu memeler öyle dolu dolu böyle.
Ne dedin sen? Ha? Sen nasıl böyle konuşuyorsun ha?
Bildiğim
Yumruğu ağzına vurduğum gibi kırar.
Hadi yap. Hadi yap.
Yaşasın Ceylan! Yaşasın Ceylan! Yaşasın Ceylan!
Vole seni seçtim.
Eşek ölür kalır semeri, insan ölür kalır eseri.
Ekmel, falso yapma, sağa sola selam verme.
Tevzihler yaparız, tasihler yaparız.
Hadi yap. Hadi yap. Yap.
Kardeşlerim, eski Türkiye'de başörtüsü yasaktı. Devlet tepeden bakıyordu.
Bir usta olmuş bütün gençlere, sevdasıyla birleşmiş Kars ve Edirne.
Sultan Selim Köprüsü'nü yapıyoruz.
Bağırma lan milletin içinde!
Eski Türkiye
Bir şey söylüyorum Sayın Başbakan. Başbakanım, güzel bir şey.
Şimdi şurada bir görüntü vereceğim size.
Asimilasyonun olduğu bir Türkiye'ydi.
Wake up! Wake up!
Grab brush and put a little makeup. I just have to fade away the shake up. Why'd you leave the keys up on the table?
Pensilvanya seninle gurur duyuyor.
Benim değil mi? Vermeyeceğim.
Ya zaten vermezsen verme. Bize milletimiz yeter.
Ben Kemal, geliyorum.
Kemal ve adamları geliyor.
Yürüyor.
Yürüyemiyorum.
Ben de.
Ulan şu ineğin memelerine bak.
Söndürün kalbimi.
29'u toplayın. 40 yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin 40. yılda.
Yol arkadaşım Binali Bey'e bu anlamlı
Sayın Ekmeleddin İhsanoğlu Bey.
Ya zaten vermezsen verme. Bize milletimiz yeter.
Başaracağınız inancıyla alayınızı sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Sayın Genel Başkanı Kemal Alemdaroğlu.
Benim adım Kemal Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu, çok özür dilerim.
Ne yapsalar boş. Göklerden gelen bir karar vardır.
76 milyonu kucaklamasını öneriyorum.
Kime teşkilat kuruyorsunuz lan siz? Sabah yürekli buraya gelmiş.
Tayyip Erdoğan'dan da Cumhurbaşkanı olmaz.
Önce bir kaç damlaya.
HDP başka tünellerle uğraşıyor.
Sen bana mı baktın, beni mi gördün?
Biz %60 bekliyoruz.
Clap along if you feel like a room without a roof.
Emsale
Ekmalettin. Ekmeloğlu.
Emsale
Ekmeloğlu. Ekmalettin.
Ekmelettin.
HDP başka tünellerle uğraşıyor. Kendilerine bağladılar.
Ve hortumu kanalizasyon borularını bağladılar. 11 ile 29'u toplayın. 40 yapar.
Wow.
Alın amına koduklarım. Alın götünüze sokun, götünüz ışıl ışıl olsun, alın. Alın.
Ekmel, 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 ekmel. Allah onun belasını versin.
36 etnik unsurdan bahsediyor. Kimdir bu 36 etnik diyorsun?
Etmedin, yaranı arzularsın. Yaranı bulduk. Bu bulamıyor.
Profesör Doktor Emsalettin
Yaranı arzularsın diye. İşte yaranı bulduk. İşte yaranı bulduk. Yaran burada.
İhtiram Başbakan Recep Tayyip Erdoğan.
Minareler süngü, kubbeler miğfer, camiler kışlamız.
Necmet Erbakan yoktur.
Hadi oradan. Şu hale bakın ya. Şu hale bakın.
Yolsuzluk da anarsan
Allah'tan korkarız her şeyden önce.
Yargının içine sıçmış, sızmış, aynı şekilde yargının içine sıçmış.
I be everywhere, everybody know me. Super, super fresh with a dope style.
Benim de bir bisküvitim olsa diyor. Anne bana niye almıyorsunuz diyor. Bizde niye yok diyor. 29, 11 toplayın ne yapar, ne yapar? 40 yapar, ne yapar?
Ve Nazım Kemal'i
Benim de bir çikolatam olsa, benim de bir bisküvitim olsa, anne bana niye almıyorsunuz?
Yo, Skrill, drop it hard.
Kim paralelse Allah onun belasını versin.
Yani ne diyeceksin buna? Amin diyeceksin ya.
Analarının sütünden emdiği sütü, memelerinden emdiği sütü.
Bana öyle bakma.
Ulusun. Korkma. Nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Adını dağlara yazdım yarim, bulacağım.
Büyü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Allah belasını versin.
Kendine gel bak kardeşim. Yırtarım ağzını burnunu. Ağzını şöyle parçalarım onu.